Merhaba arkadaşlar, ben Ahmethan. Bugünkü dersimizde size Minecraft'ta tuvalet yapımını göstereceğim. Gereken şeyler kazan, şalter, tuzak kapısı ve su kovası. Şimdi kazanımızı yerleştirelim. Ardından şöyle yanlarına destek şey olarak şey koyalım, toprak vesaire. Siz odun da koyabilirsiniz. Şimdi şuraya şunun üstüne bir tuzak kapısı. Bir saniye. Neyse, şalteri şuraya koyalım. Bunun içine suyla dolduralım. Şimdi tuzak kapısını yerleştirelim. Şöyle. Şimdi şalter. Böyle gördüğünüz gibi açılıp kapanabiliyor. Görünüşü şu şekil. Şöyle. Buradan şalterden açıp kapatabilirsiniz. Vesaire. Böyle yapabilirsiniz. Başka bir icatta görüşmek üzere. Hoşçakalın.